Leyla, Leyla, eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, ona yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini
Hello.
sana. Dünya bir yana, sen bir yana.
Who is the Ferrari's last
Who is World champion?
F1 World champion.
Last world champion.
19 2007.
Ferrari's
Say it again, please.
Who is the Ferrari's cars?
Ferraris?
Yes.
Yes. Champion?
World champion 2007.
Alain Prost.
No, he's not from Finland.
Ah, from Finland. Peter Rosberg.
Come on.
Sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, ona yine sana beni sev diyemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
I think this is the official salon. Unfortunately, we are not allowed to go inside there because we use it even today for this purpose. That means official guests from different other countries are received here even now.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, ona yine sana beni sev diyen. Günahı boynuma, kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah.
And it was just in their way, and they wanted to take it.
Eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Hello.
Hello.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, ona yine sana beni sev diyemem.
Allah bismillah.
Aç bakalım ha.
Ha. Bundan güzel hediye mi olur oğlum? Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Şey değil.
Ben bundan çay içeceğim, kahvem içeceğim de süt.
Çay, kahve,
Anne istersen yıkayayım da.
Ne?
cappuccino her şey.
Biz yıkayayım da bir su bari iç bari.
İçeyim bari baksan pek güzel ya bu.
Anne kalpli baksana anne şöyle.
Ya, güzel çocuğum, teşekkür ettim.
He, sen hediyene çekecek.
Çok sağ ol.
Bir şey değil ana.